Hanımlar, beyler, herkese Sankt Petersburg'dan, şimdi de gördüğünüz Finlandiya Körfezi'nden merhabalar. Petersburg'a geldim ve oteldeyiz. Uzun bir yolculuk oldu. Moskova'dan çift katlı trenle geldik sevgili dostlar. Otele girdim, duşumu aldım. Şöyle hem odayı göstereyim hem de daha sonra şehri göstereceğim. Bilmiyorum kaç video çıkar buradan ama elimden geldiğince size göstereceğim. Şu anda hangi oteldeyiz? Hangi oteldeyiz hayatım? Radisson Park. Radisson Park mıydı?
Рэдиссон Прибалтийская.
Мам,
Evet, Radisson Pribaltiski. Ne var kızım?
чуть-чуть.
Tamam, teşekkür ederim. Birazdan saçlarımı kurularım.
Хорошо, я тогда
Güzel bir oda verdiler. Deniz manzaralı. Dediğim gibi şöyle göstereyim.
Алло, как дела?
Karşısı tam şurası.
Я была
Finlandiya Körfezi sevgili dostlar. Şurada da yeni yeni binalar yapılmış. Burada acayip bir kubbe var. Nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle biraz odayı göstereyim. Oda güzel. Radisson sonuçta. Ee, kötü bir oda bekleyemezsiniz. Bizim oğlan nerede diye soracak olsanız oğlanı şeye attık. Kayınvalideye attık. Hanım dinleniyor. Kızım el salla abilere ablalara. Melisa merhaba yap herkese, merhaba yap.
Она все
Баба.
Merhaba. Şeker mi yiyorsun sen? Şöyle sevgili dostlar. Güzel bir tane elbisenizi as- asacağınız dolap. Şöyle bir rafı falan var. Terlikler falan vardı. Aha giydik. Ondan sonra burada bir şeyler var ayakkabı için. Banyo burası. Banyoda çok güzel sabunluk var. Diş fırçası veriyorlarmış. Her otelde yok arkadaşlar. Ee, hatta tıraş bıçağı bile var yani. Efendime söyleyeyim. Bunlar benim. Sonra burada kozmetik için şey var. Burada pamuklu don var. Ay bu benimmiş, özür dilerim. İşte bardak, tuvalet, bir de duş. Duş. <laughs> Buradaki duştaki şey hoşuma gitti. Burada derece derece ayarlıyorsunuz sevgili dostlar. O benim çok hoşuma gitti. Ama size şunu söyleyeyim. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi keşke treni de çekseydin. Ama size şunu söyleyeyim. Trenle yolculuk etmeyin. Uyku uyuyamadım. Gece saat on buçukta kalktı tren Moskova'dan. Sankt Petersburg'da yataklı e, o kupe, kupe.
Купе.
Kupe dedikleri bir oda. Odanın içinde işte e, yatak var. Dört tane yatak ama yataklar altmış santimetre falan. Yani kemiklerime girdi zaten. Uyuyamadım da, bir de alışkın olmanız lazım o sallantıda. Ben doksan dokuz depremini yaşayan bir birey olduğum için o her sallantıyı hissettiğimde deprem oluyor zannettim. Öyle de bir şey vardı. Ama çoğu insan uyuyor ya. Alışkın olanlar uyuyor. Ama alışkın olmayan arkadaşlara sakın ola sakın yani tavsiye etmem trenle yolculuğu.
Eğer alışkınsanız da rahat rahat edebilirsiniz. Belki hoşunuza bile gidebilir. Evet, şimdi Petersburg'a çıkalım. Bakalım neler var, neler yok.
Blicke nach draußen, sehe Leere, bin allein. Kann es nicht glauben, all die Werte bleiben klein. Ist schwer in dieser Zeit, wo sind die Liebsten plötzlich? Der Kreis bleibt klein, bis Sympathie erschöpft ist. Keiner steht mehr bei, denn keiner darf es. Die ganze Welt ist fast wie eingeschlafen. Living in a ghost town, wie kommen wir bloß raus? Wenn jeder wie verrückt in Läden dann drauf loskauft. Ich weiß es nicht, denn eigentlich sind wir frei. Doch der Zeiger.
Evet, şehri keşfetmeye çıktık. Arkamda gördüğünüz bizim otel. Şu kameranın arkasında deniz var. Oraya gideceğiz daha sonra. Ama önce karnımızı doyurmak için en yakın McDonald's'a gidiyoruz abi. Tabii benim oğlan Big Tasty'leri gömecek, değil mi Cano? Big Tasty mi yiyeceğim?
Sing dir ein Lied, ich hoffe, es kommt an. Haben dieser Krise schon viel Stress verdankt. Ich bin verliebt.
Evet, şimdi otobüs bekliyoruz ama bir şeyi paylaşmak istiyorum. Sokaklarda insan yok. Sanki bayram, seyran böyle tatilmiş gibi. Acaba diyorum burada insanlar genelde Spalnaya rayon diyorlar. Yani normalde insanların yaşadığı yerleşim birimi. Bakalım şimdi merkeze gideceğiz. Merkezde durumlar ne? Alo merkez merkez, öpsün sizi herkes. Takalım bakalım.
Jeder hat sein Lächeln mit der Zeit versetzt. Ich möchte raus hier, raus aus diesem Schauspiel. Ich möchte leben, möchte kämpfen wie ein Raubtier. Seh deine Augen jeden Tag nur noch auf FaceTime. Schlaf alleine ein, denn draußen geht nichts mehr bei Late Night. Es tut so weh zuzusehen, wie alles vergeht. Ich seh, das Problem hat das ganze System. Fühlt sich an, als kämpfe
Evet sevgili dostlar, geldik buranın en curcunalı caddesine. Nevski Prospekt. Burası neresi? Leningrad'ın en curcunalı caddesi. Leningrad neresi diyorsunuz? Arkadaşlar, Çarlık yıkıldıktan sonra buranın adı Leningrad olarak değiştirildi. Lenin'in adını vermişler. Daha önceden de Sankt Petersburg'tu. Tabii e, Sovyetler Birliği de yıkıldıktan sonra pek çok isim değişti aslında. Buranın da ismi gene Sankt Petersburg oldu. Leningrad çıkarıldı. Çok enteresan bir şekilde Venedik'i de andırıyor burası. Aynı zamanda da Finlandiya Körfezi olduğu için e, denize de açıl-, açılıyor burası.
Ve tekneler tur düzenliyor fakat tekneler bana hiç iç açıcı gelmedi. <laughs> Çok böyle tel maşa duruyorlar. Allah korusun batabilir yani. Tabii şaka bir yana bu teknelerle tur da yapabiliyorsunuz. Saray bahçesine falan gidiyorsunuz bunlarla. Fiyatlarını tam bilmiyorum ama daha sonra öğrenirim. Ben size bir güzel söylerim sevgili dostlar. Tabii Petersburg Moskova'dan biraz daha hallice güzel. Neden? Petersburg sevgili dostlar imparatorların şehirleriymiş. Yani imparatorlar yaşamış burada. Genelde çarlar Moskova'da yaşamış ama imparatorluk sıfatı olan mesela Piotr, zaten Piotr burayı inşa etmiş. Deli Petro dediğimiz. Ee, onlar da burada yaşamış. Hatta benim farklı bir videom var. Sağ üst köşeden çıkacak Yekaterinburg videosu. Orası da sevgili dostlar e, Çarların yaşadığı yegane şehirlerden bir tanesiymiş zamanında. Tabii bu cadde güzel. Gezerken çok güzel böyle duygulara kapılıyorsunuz. Eksi bir yönü var. Araçlar çok geçtiği için, bir de yakından geçtiği için kulaklarınız sağır olabiliyor. Evet, burada bir yere gireceğiz. Nereye gireceğiz? Bizimkiler gene yemek istiyorlar. Ha, fırınmış burası. Fırına giriyorlar. Neymiş? Buluçnaya No altmış. Hadi gidelim. Oo, çok lezzetli gözüküyor her şey. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gezerken otobüs tercih ediyoruz. Ee, neden? İlk gün hem sağa solu öğreniriz, hem otobüslerin nereden geçtiğini öğreniriz. Hem de aynı zamanda fiyat karşılaştırması yapıyoruz. Burada yani küçük Moskova'ya göre küçük bir şehir ama tabii ki bir metropol ve tarihi bir şehir. Moskova'ya göre metrosu çok pahalı sevgili arkadaşlar. Moskova metrosunda bir uçtan bir uca gidiyorsunuz. Yani şehrin bir ucundan diğer ucuna altmış ruble karşılığında gidebilirken zaten küçük olan buranın metrosunda <laughs> altmış rubleye yani bir durak iki durak anca gidiyorsunuz. O yüzden e, pahalı. Otobüs de pahalı. altmış rubleymiş e, otobüs. Evet, şimdi şu karşıya gideceğiz. Karşıdan da e, Petersburg meydanına çıkacağız. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim sevgili dostlar. Sovyetler Birliği'ndeki her insana helal olsun. Çünkü Almanlar burayı havadan bir bombalamış ki. Yani hiç Ermitaj Müzesi, diğer saraylar harabe olmuş. O derecede sevgili dostlar. Ve e, Sovyetler Birliği'ndeki her bir vatandaş, her bir usta burayı öyle güzel onarmışlar ki şu anda gördüğünüz gibi her şey. Düşünün yani. Ben Ermitaj Müzesi'nin bombardımanından çıkmış halini gördüm. Sonra bitirmiş, bitmiş halini gördüm. Ağzım açık kaldı gerçekten de. Nasıl onarmışlar öyle güzel bir şekilde halen bilmiyorum.
Evet, dışarıda yağmur yağıyordu sevgili arkadaşlar. Her şeyin ters olduğu bir müzeye geldik. Her şeyin ters durduğu. Çocuklarla girdik yağmurdan kaçalım diye. Pahalıya patlıyor tabii yağmur burada. Ee, kişi başı yetişkinler için elli lira, çocuklar için kırk lira. Küçük çocuklar için, benim kız için mesela ücretsiz.
А где Человек-паук?
Evet.
Олега.
Her şey ter-, ters asılmış. Ya burada işte kamera oyunu yapılacak. Yani fotoğrafını çekeceksiniz çocuğun. Gelirseniz hemen e, Saint Petersburg meydanına girişte, yani ark var orada arkadaşlar. Meydana giriş arkı. Oraya gelmeden sağ tarafta alt, alt katta. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim size sevgili dostlar. Bilmiyorum, Gogol, ondan sonra Dostoyevski, e, efendime söyleyeyim Tolstoy falan okuduysanız, onlar da genelde meyhanelerden falan bahsederler. Sovyetler, Sovyetler diyorum, özür dilerim, Çarlık zamanındaki. Ee, o meyhaneler genelde işte alt katlarda olur. Böyle bir alt kat aslında arkadaşlar. Bakın burası yüz elli metrekare bir yer. Ve insanlar o zaman Çarlık zamanında içmek için tahtadan tabureli olan yerlere gelirlermiş. Vakitlerini öldürürlermiş.
Джан, пойди сюда.
Burada ilginç ve güzel bir bina var. Gri renkte. Çok hoş duruyor. Hemen şu arkın arkası da arkadaşlar meydan. Saray meydanı mı, at meydanı mı, Sultanahmet gibi bilmiyorum. Gireceğiz birazdan. Ama ondan önce şöyle Balmumu Müzesi var. Bilmiyorum ne kadar benzetmişler. Gireceğiz, oraya bakacağız. Selamun aleyküm dayı. Ne haber, nasılsın?
Можно начинать смотреть в любом возрасте, но последний зал у нас восемнадцать плюс, там ручка стоит.
Aa, deli petrol değil mi bu? Deli petrol. Burada da Rus çarı var.
Пойдем, там искать.
А этого мужика знаешь? Знаешь вот этого мужика?
Arkadaşlar bakın kimi buldum. Reisi buldum, reis. Benzetmişler mi? Oğlum bayağı cid- şey ya. Bayağı bayağı canlı duruyor bu ha. Yan tarafında da puto var.
Как-то так. Совсем.
Sen kimsin dayı?
Ой, это вообще новенький.
Adam var ya, canlanıp böyle boğazımı sıkacak gibi duruyor.
Этот самый, как ее.
Putin'i tam yapamamışlar. Reisin de bıyıklarını yapmışlar. Bakayım. Şöyle bir elini sıkalım. Selam.
Burada kim var? Çin Başbakanı galiba ya da Cumhurbaşkanı. Ya şu sıfata bak, sıfatına tükürdüm. Oh, en arkaya da da şeyi koymuşlar. Alman Başbakanı Merkel'i koymuşlar. Burası daha girişi, bakalım içeride neler var. Evet, bunu buranın girişte yetişkinler beş yüz ruble, ee, küçükler için de dört yüz ruble. Evet, içeri giriyoruz. İçeride bizi pek çok e, ünlü filmlerin şeyleri bekliyor. Shrek, eşek. Oğlum burada aile var lan. Şşt, alo. Ondan sonra
Здравствуйте. Проходите, ребятки. Присаживайтесь к мушкетерам, я вас фотографирую.
vay, cüce.
Всех на входе фотографируем. Фотографии ни к чему не обязывают.
Bu dizinin adını unuttum ben.
На выходе посмотрите с собой уже. Все втроем, вдвоем.
Gollum, oğlum, ne haber lan? Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Dediler abi adamsın, abi kralsın. Dedim kral tahtsız olmaz, bir kır, taht yaptım böyle. Ama bugün ne kadar sıcak ya. <laughs> Aa, bu amcaları hatırladım. Üç silahşörler değil mi bunlar? Üç silahşörler. De isimlerini unuttum bunların bak. O romanı okumuştum. İsimlerini unuttum. Hıdrellez, ah, Arales, Vereles. Vuş babay, bu ne böyle? Oo, Angelina Jolie. Göğüslerden tanıdım yalnız. <laughs> Ablanın surat çok iyi değil. Aa, sevdiğim adamdır kendisi.
Стас, иди Юрия Гагарина посмотри.
Yuri Gagarin de be no, benzemiyor ya pek fazla Yuri Gagarin'e. Burada bir tane Rus doktor var. Rus dizisinden. Charlie Chaplin.
Филипп Киркоров.
Philip Kirkorov почему-то очень толстый. <laughs> Смотри лицо. Malzemeden çalmamış bunu yapan. Burada Rusların e, mafya babalarının falan dinlediği böyle. E, mafya örgütlerinin dinlediği şey. Grigori Leps. Burada Anna Ionovna var arkadaşlar. Yalnız bu ne abi ya? Diyarbakır karpuzu gibi. Tövbe estağfurullah. Burada Rasputin var. Grigori Rasputin. Var ya, adamları bazılarını benzetmişler. Burada oğlunu öldüren Ivan Grozny var arkadaşlar. Yani oğlunu öldürdü öldürmedi hala tartışılıyor gerçi. Burada çeşitli çeşitli hanımefendiler var. Ha, Romanov ailesinin kızları arkadaşlar. Bu oğul Romanov. Biliyorsunuz öldürülen son çar. Ee, eşi hanımefendileri.
Evet, Çar kendisi. Son Çar. Burada kim ya? Merlin Megan'in Dietrich. Tanıyanlar varsa iyi olur, ben bilmiyorum. Abi bu adamın bıyıkları bu kadar değildi yalnız ha. Keşke bir resmine falan baksalardı. Burada Madonna. Yani boylarını falan biraz herhalde şey yapmışlar. Bakmışlar sağdan soldan. Michael Jackson. Abi Michael Jackson rahmetli transseksüel falan mıydı? Böyle bir şey giydirmişler baksanıza. Ben böyle bir elbise giydiğini hatırlamıyorum. Evet, şimdi öyle bir yere giriyoruz ki sevgili dostlar. Zaman tüneli gibi. Lukashenko, Vladimir Putin, Brejnev. Bunu pek fazla benzetememişler. Khrushchev, Lenin, Stalin, Boris Yeltsin ve Gorbaçov. Burada da tarihe bir şekilde adını yazdırmış olan Donald Trump ve arkasında da Saddam Hüseyin. Evet sevgili arkadaşlar, burası Başaya Morskaya Ulitsa, ee, yani büyük deniz şeyi sokağı diye geçiyor. Şimdi şu arkın içinden geçtiğimizde muhtemelen Raste, e, muhtemelen şeye gireceğiz arkadaşlar. Meydana gireceğiz. Tabii bu arkın aynı zamanda şöyle de bir önemi var. Bolşevikler sarayı basmaya giderken buradan geçiyor. Burada demir kapılar varmış zamanında. Hatta filmleri falan var. Filmlere konu olmuş bir yer burası. Tabii şuradaki tarihi saate baktığınız zaman da sevgili dostlar, zamanın önemini anlıyorsunuz. Tarihin önemini anlıyorsunuz. Ve onun üstündeki figürler de sizi sizden alacak cinsten. Evet, meydana geldik. Bu meydana girdikten sonra sevgili dostlar videoyu sonlandıracağım muhtemelen. Çünkü e, uzun bir video olacak muhtemelen bu video. O yüzden de ikinci bölümü de kaçırmamak için kanala girin. Bakın arada sırada. Haftada iki tane video atıyorum genelde. Onları kaçırmamak için kanala uğrayabilirsiniz. Çünkü YouTube bildirim göndermiyor. Yahut da e, videoları göstermiyor sizlere. Birçok insana gösteriyor. O insanlar da ilgisiz olduğu için YouTube bu sefer diyor ki aa insanlar seyretmiyor, o zaman diğerlerine göstermeyeyim. O yüzden de her zaman kanala uğrayıp yeni videoları kaçırmayın derim.